Videoma hoş geldiniz. Bugün İngilizceyi sıfırdan öğrensem nasıl öğrenirdim? Biraz bunun hakkında konuşacağım. Ve size birkaç farklı trik vereceğim. Hadi başlayalım. Hepimizin İngilizceye bir şekilde başlamışlığı vardır. Herhangi bir yabancıdil olmasından farklı olarak İngilizce okullarda öğretilen bir dil olduğu, olduğu için hepimiz bir şekilde İngilizceye başladık. Kimimiz oyunlarla başladık, kimimiz şarkı sözlerini çevirerek, şarkı sözlerinden e, gramer yapısını tahmin ederek, öğrenmeye çalışarak başladık. Ancak ben hiçbirimizin doğru bir şekilde sıfırdan başladığını düşünmüyorum. Ve hepimizin bu yüzden pişmanlıkları vardır. Bugün size birkaç farklı pişmanlığımdan bahsedeceğim ve nasıl başlardım ondan bahsedeceğim. İlk olarak ben İngilizceye oyunlardan başladım diyebilirim. Yaklaşık altı yedi yaşımdan beri oyun oynuyorum. Son iki üç yıldır oyun oynamayı bıraktım, oynamıyorum. Ancak oynadığım süre boyunca İngilizcem zayıf olsa da oyunları İngilizce oynuyordum ve bu bana İngilizce öğrenmem konusunda yardımcı oluyordu. Hani hiçbir dili bilmiyorum, evet. Çocuğum, oyun oynuyorum. Ama yine de İngilizce birkaç farklı kelime öğreniyordum. Hani bir balta, axe mesela veya su, water. Hani bunları oyunlarda görüyordum, özellikle Minecraft'ta. Yani benim de İngilizce ile tanışmam birazcık da oyunlarla oldu. Ve bu yüzden oyunlarda gördüğüm İngilizceyi genelde Türk aksanıyla okumaya başladım. İlk pişmanlığım, kelimelere odaklanmamak. Kelimelerin telaffuzlarına asla odaklanmıyordum. Yani nasıl okuyorsam water, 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 su neyse. Yani nasıl yazıyorsam öyle okuyordum. Çünkü çocuktum ve açıkçası İngilizce farkındalığım da yoktu. Yalnızca bir yabancıdil olarak bakıyordum. Ama her şeyin bir yabancı dilden fazlası olduğunu bilmiyordum. Ve bu yüzden kelimeleri genelde nasıl yazıldıysa öyle okuyordum. O yüzden sıfırdan öğrensem yapacağım ilk şey muhtemelen kelimelere çok odaklanmak olurdu. Çünkü ben kelimelere neredeyse hiç odaklanmadım. Hep yazdığım gibi okudum. Yeni kelimeye oturup ezberleyerek öğrenmeye çalıştım. Bu oyunlardan bağımsız olarak çalıştığım süre zarfı boyunca yaşadığım bir durum. Hani bağlamla öğrenirdim, ezberlemezdim. Bu ayrı bir konu. Kelimelere odaklanırdım. Telaffuzlarına, nasıl yazıldığını, spelling kısmına. Çünkü, çünkü, çünkü ben iki bin yirmi yılında, iki bin yirmi yirmi bir yılında sadece telaffuzumu düzeltmek için altı yedi ayımı verdim. Hani iki bin yirminin yarısından itibaren evde gerçekten T H sesini çıkarmak için şöyle gezdiğimi bilirim. Hani diye gezdiğimi bilirim çünkü çıkartamıyordum. Hani think, think, thought bunları söyleyemiyordum. Çünkü bende T H sesi yoktu. Think vardı, talked vardı, bir şeyler vardı yani. O yüzden erken başladığımda kelimelere odaklanırdım ve böylelikle telaffuzum daha güzel olurdu. Sonradan vakit kaybetmezdim. İkinci pişmanlığımsa daha çok konuşurdum. Ben önceki videolarımda da bahsetmişimdir. Konuşmayı genelde arka plana atan biriydim çünkü utanıyordum. En azından eskiden. Şu an birazcık daha ön plana getirmeye çalışıyorum. Hatta getirdim diyebilirim. Bir sıkıntı kalmadı.
Ancak yeni bir dil öğrenirken bunu genelde arka plana atıyoruz. Bu hani hepimizin adına konuşalım çünkü hepimizin yaşadığı bir problem. Ve o yüzden konuşmayı birazcık daha erkene çekerdim. Bunu nasıl yapardım? Bu videonun sponsoru Flalingo ile. Flalingo'da yaptığınız her ders sizin için arka planda kaydediliyor. Ve ders sonlarında sizin için oluşturulmuş özel planlar, özel ödevler sizin hesabınıza atanıyor. Ayrıca ders boyunca konuştuğunuz kelimelerin yüzde kaçı A bir, yüzde kaçı B bir gibi seviyelendirme şekilleri bulunuyor. Sizin yaptığınız gramer hataları belirli bir şekilde not alınıp gösteriliyor. En sonunda ise yapay zekanın katkılarıyla ortaya çıkan bir P D F oluşturuluyor. Ve bu P D F'te sizin ders raporunuz görülüyor. Flalingo'da tamamladığım dersler sayesinde İngilizce'de B iki olan seviyemi C bire yaklaştırdığımı görebiliyorum. Yani bu çok net. Çünkü benim yaptığım tüm yanlışları, benim belki B bir seviyesinin yapmadığı yanlışları ben alışkanlık olduğu için yapabilirken benim yapay zekanın çıkardığı rapor benim gerçekten bozuk olan o birkaç farklı yapımı düzeltti. Ve böylelikle sürekli bir artış gösteriyorum. Zaten be-, belli bir birikimim vardı. Ve bunun üzerine koyarak gerçekten bir fark yarattığını hissediyorum. Siz de bu indirimden yararlanmak istiyorsanız açıklamada bulunan linkten yüzde elli indirimli bir şekilde kaydolabilirsiniz. Derslerinize hemen başlayabilirsiniz. Ve böylelikle en büyük pişmanlıklarımdan birisi Flalingo ile geç tanışmak. Yabancıdil öğrenirken hata yapmanın utanacak bir yanı yokmuş. Bunu fark ettim. Çünkü hata yapmak çok doğal bir şeymiş ama ben tabii o zamanki on beş yaşındaki, on altı yaşındaki Burak'a bunu anlatamıyordum. Şu an yirmi yaşındayım ve bunun gayet normal olduğunu farkındayım. Ama o zaman değildim. Bana çok yani hata yapamam, mükemmel olmam lazım gibi saçma bir şey yüklenmişti. Ve bunun asla gerekli olmadığını yeni yeni anlıyorum. Korkmayın, konuşun. A bir bile olsanız, A iki bile olsanız konuşmaya çalışın, konuşmaya gayret gösterin. Eminim çok geliştirecek, bana inanın. Bir diğer pişmanlığımsa az okumak. Az okumayı bunun arasına koydum, evet. Çünkü açıkçası ben okumayı çok sevmem. Yani herhangi bir şeyi okumayı çok sevmem. Ben birazcık daha görsel, işte işitsel, bu yollarla yabancıdil öğrenen, hatta yazan biri bile değilim. Not yazmadan öğrendiğim dil var benim. Açıkçası hiç, hiç sevmem. Ama keşke yazıp okusaydım. Bunu nereden anladım? İngilizce hazırlık sınavlarına girdim. Geçen yıl hazırlık okuyordum. Ve hazırlık okuduğum süre zarfı boyunca en çok zorlandığım şey yazmak, okumak. Hani bunlardan çok zorlanıyordum. Neden? Çünkü ben buraya gelene kadar hiç İngilizce bir şey yazmadım. Sadece hani, e, okumak denirse okudum, izledim, gördüm, duydum. Ama bir şeyler üretmediğim zaman, hani writing ve reading çok yapmadığım zaman ben proficiency'deki, muafiyet sınavındaki grammar'ı fullledim. Ke-, e, vocabulary kısmını, kelimeleri fullledim. Listening fullledim. Hiçbir sıkıntı yok. Ama yazma kısmına gelince bir afalladım ki çok da iyi yazamadım zaten. Yani pişmanlığım, yani keşke bunları yapsaydım diyorum. Siz A bir'de olsanız, A iki'de olsanız, dediğim gibi bir dile başlıyorsanız ufak ufak yazma çalışmaları yapın. Bu yazmak neden bu kadar önemli? Sizin bir şeyler üretme kabiliyetinizi güçlendiriyor. Bu sizin ana dilinizde de güçlendirir, yabancı dilinizde de güçlendirir. Ama biz sizi her şekilde güçlendirir. O yüzden yazmaktan kaçmayın, okumaktan kaçmayın.
Gelişin. Ve en büyük pişmanlığım, içerik çok az tüketmek. Belki daha önce bahsetmişimdir. Ben yabancı dilleri genelde e, YouTube'dan videolar izleyerek, sokak röportajları izleyerek, hatta bu kanalı izleyerek, Easy Italian, Easy Spanish, English, German izleyerek çalışıyordum. Ancak bunun dışında pek bir şey izlemiyordum. Çünkü ben e, dizi film izlemeye neredeyse iki bin yirmi yılına başladım. Yani on beş yaşıma kadar herhangi bir yabancı film ya veya yabancı dizi, şarkı bunları izleyip çevirmiyordum. İzlemiyordum da. Sanırım çok tarzım değildi. Genelde dışarıda çıkıp oynardım veya bilgisayarda arkadaşlarımla oyun oynardım. Hani bir yabancı bir şeyin etkisi altına girmedim. Ve bunun sonucunda az içerik tükettiğim için günlük konuşmaları anlamakta çok zorluk çekiyordum. Hani slip away derler ya. Dilimden hani kaydı gitti falan. Yabancı içerik tüketicilerini hiç izlemedim. Bu yüzden bunun eksikliğini çok yaşadım. Hani ne onların mizahını anlayabildim, ne ben bir şey üretebildim. Hani yabancı dili konuşmak vardır ama mizah üretmek bambaşkadır. Ben hani şaka yapamıyordum. Hiçbir şey anlamıyordum da çünkü onların günlük hayatını herhangi bir içerik olarak de izlemedim, takip etmedim. Keşke bunu yapsaydım diyorum. Çünkü benim çevremdeki arkadaşlarımın çoğunun İngilizcesi şu yüzden iyi. Hani hepsi bir film izlemiş, dizi izlemiş, yabancı YouTuber takip etmiş, bir şeyler yapmış, şarkı çevirmiş. Ama benim öyle olmadı. Ben ya eşek gibi çalıştım diyebilirim. Oturup telaffuzda çalıştım, birini taklit etmeden. Oturup e, bir şey yazmaya da çalıştım, yazarak gramer öğrenmeye de çalıştım ki çok az da olsa yazarak <laughs> öğrenmeye çalıştım. Ama keşke içerik tüketseydim diyorum. Çünkü bunları duyarak da yapabilirmiş insan. Ben yapamadım. Çünkü dinlemedim, <laughs> izlemedim, çevirmedim. Hani o yüzden bu benim çok da olmasa da büyük bir pişmanlığım. Tüketseydim belki işler daha kolay olurdu. O kadar efora gerek olmazdı. Ama bunun iyi yanı da şu. E, genelde filmlerde, dizilerde veya YouTube kanallarında gramer birazcık daha devrek kullanılabiliyor. Hani formal bir dil olmadığı için birazcık daha günlük dil kullanılıyor. Arkadaşlarımın İngilizceleri, yabancı dilleri, buna maruz kalan arkadaşlarımın birazcık daha informal düzeydeyken, hani nasıl denir? How are you yerine how you doing mesela. Onlar onun normal olduğunu varsayıyor. Ama değil yani gramer olarak doğru değil. Ben ise gramer olarak doğru bir şekilde çalıştığım için akademik bir İngilizce biliyor gibiydim. Yani onlar birazcık daha sokak ağzı, hani konuşmaya yönelik şeyler ama benim öyle değildi. Belki bunun avantajını burada gördüm. Ama yine de keşke, keşke izleseydim, tüketseydim. Evet, videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Flalingo'yu indirmek için, Flalingo'ya kaydolmak için yüzde elli indirimli bir şekilde aşağıda bir link bıraktım sizlere. The One kodunu kullanarak ilk dersinize başlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.